Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazı için hazır olalım muhterem cemaat.
Kıymetli cemaatimiz, ayak uçlarımızdan hiza alarak saflarımızı tanzim edelim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfir ve hidayeti cümlemizin ve ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Cami içerisinde bizleri bekleyen cemaatimiz var. Şöyle kısaca bir cenaze namazını hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilen farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve celle fenauk ibaresiyle birlikte, ikinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik salavat-ı şerifelerini, üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye mahsus olan duayı, bilmeyenler ise en iyi bildiği bir duayı veyahut dua mahiyetinde Sure-i Fatiha'yı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz. Buyurun hep birlikte niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Cenab-ı Hak eda ettiğimiz ikindi namazını yüce katında kabul eylesin. Son vazifelerinde bulunduğumuz, üzerlerine namaz kılarak kendilerine dua ettiğimiz Meral Hanımefendi'ye ve Sevim Hanımefendi'ye Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Bu yolculukta Allahü Teala iman ve salih amellerini kendilerine arkadaş eylesin ve ardından sevenlerinin, yakınlarının, her birerlerimizin yapacağı duaları Rabbim yüce katında kabul eylesin. Muhterem hazirun, kıymetli kardeşlerim, iki hanımefendi annemiz Allah'ın huzuruna bugün bir ikindi vakti akabinde beraberce uğurlanıyorlar. Annelerimizin, hanımların bir özelliği var ki erkeği de kadını da dünya hayatına getiren anneler.
Allahu Teala Kur'an-ı Hakîm'inde kendisine ve Resulüne itaatten sonra ve li valideyni ihsana buyuruyor. Anne babanıza ihsanda bulunun, ikramda bulunun. Sakın ha onlara eziyet edici sözlerde bulunmayın buyurmakta. Sahabe-i kiram bu ayeti kerimeyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduklarında şunu sordular. Ey Allah'ın Resulü, ihsanda, iyilikte öncü olan anne midir, baba mıdır diye sorduklarında önce annendir buyurdular. Sonra yine annedir buyurdular. Sonra yine annedir buyurdular. Sonra babandır buyurdular. Cenab-ı Hak annelerin kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iman ehli, salih amel üzere yaşayan o hanım anneleri şöyle müjdeliyor. Cennet annelerin ayakları altındadır buyuruyor. Cenab-ı Hak cennetin ayakları altına serilen annelere bir kere daha rahmet eylesin. O anneler olmak üzere evlatlarımızı da o istikamette yetiştirmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Şimdi Sevim Hanım, Meral Hanım beraberce Rabbimizin huzuruna uğurlanırken bir hüsnü şehadet, bir helalleşme bizlerden isteniliyor. Büyüklerin ifadesiyle ana başta tac imiş, her derde ilac imiş, evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Cenab-ı Hak yaşayan annelerin kıymetini bilmeyi, babalarımızın kıymetini bilmeyi, hayır dualarını almayı, onların dualarında hayatımıza yön vermeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şerifinde ana baba duası bir peygamberin ümmetine yaptığı dua gibidir buyuruyor. Bu annelerin duası alındıysa ne mutlu bize. Babalarımızın duasını aldıysak ne mutlu bize. Hayatta olanları Cenab-ı Hak başımızdan eksik eylemesin. Toprağın bağrında olanlara Cenab-ı Hak bir kere daha rahmet ve mağfiret buyursun. Bu hanımefendileri tanıyanlar ve bilenler Allah'a, Resulullah'a iman etmiş, iyi birer kul, iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Cenab-ı Hak şehadetinizi ve helalleşmemizi kabul eylesin. Allah kabirlerini nur eylesin. Makamları âli olsun, mekanları cennet olsun. Geride kalanlara Rabbim tekrar sabır, ecir ve hepimize hayırlı uzun ömür, salih amel üzere, istikamet üzere yaşamayı, rızasını kazanarak Böyle bir hal başımıza geleceği anda o iman kelimesi ki buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek huzuruna varmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek ruhuna, huzuru devletlerinde bulunduğumuz Sultan Muhammed Fatih Han Hazretlerinin, hocalarının, fetih şehitlerinin ve bir cümle şehitlerimizin ervahına, hepimizin ölmüşlerimizin ruhlarına, Sevim Hanım ve Meral Hanım'ın da ruhlarına rızaen lillah.
El Fatiha.
Meral Hanım'ın cenazesi Zeytinburnu Kazlıçeşme mezarlığına defnedilecek. Sevim Hanım'ın da cenazesi Eyüp Sultan Aile Kabristanlığı'na definleri yapılacak. Otobüs servis var mı? Tamam. Sizin var mı servis? Gazi Çeşme'ye gidecek olan cemaatimiz için Fevzi Paşa'da araçlar mevcut. Sevim Hanım'a gelecek olanlar herkes araçlarıyla beraber cenaze arabasını takip edebilirler. Buyurun.
Abi Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun.